İşte yarının canlı gazetesi sürmanşetimizdeki Giovanni herhalde yarının gündemini belirleyecektir. Çünkü İzmir'deki yolsuzluk operasyonunda dinlemeye takılan bir isim bu. Giovanni kimle kim arasındaki Cemalettin Haberdar'la, yani meşhur Bacanak'la Devlet Demiryolları Genel Müdürü arasındaki bir para pazarlığında adı sıkça geçen Giovanni kim? O diyalogları sizinle paylaştık ve Index firmasına ödenecek parayla ilgili bazı detayların yer aldığını vurguladık. Ayrıca Wall Street Journal'dan Türkiye'de polislerin nerelere sürüldüğü, kimin hangi bölgelerden uzaklaştırıldığına dair interaktif haritayı verdik. Adil Serdar Saçan tasfiye etmek yetmez dedi. Cemaat %80'ine hakim emniyet örgütünün dedi. Bazı isimlerin yargılanması gerekir dedi. Avrupa'dan ve Amerika'dan bağlantılarla Batı'dan durumun nasıl göründüğüne baktık. Ömer Taşpınar bize 6 ay önce istikrarlı görünen ülkenin şimdi demokrasiden uzaklaşan bir ülke olarak Amerika'da göründüğünü söyledi. Ardından Avrupa'dan, Brüksel'den gelişmelerin kaygı verici olduğuna dair sözcünün görüşünü aldık ve tehditlerin uçuştuğuna ilişkin Ali Aşlık'tan AK Parti İzmir Milletvekili tehdit etmedim dedi ama ailesinin, ölen savcının ailesi abime haksızlık ediyor diyerek noktayı koydu.